Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Bal, rehber öğretmen ve öğrenci koçuyum. Malum biliyorsunuz artık yılın son günlerini yaşıyoruz. Ara tatili de sayılı günlerimiz kaldı. 24 Ocak'ta ara tatil yapacağız ve ara tatilde işlediğimiz TYT konularını hızlı bir şekilde 6 gün içinde tekrar edeceğiz. Tabii bu arada TYT konuları değil, aynı zamanda AYT'den de matematikten de işlediğimiz konuların da bir 6 günlük hızlı bir tekrarını yapacağız. Bu öğrenme yöntemidir. Öğrenme yönteminde biliyorsunuz parçalaya parçalayarak öğrenmek vardır. Bir de toplu öğrenmek vardır. Şu ana kadar parçalaya parçalaya öğrendik ve bunları bağlayacağımız yer toplu öğrenme şeklinde, kamp şeklinde çalışacağız. Bu kampın etkisini de göreceksiniz. Hatta bu konuyla ilgili çok gelen soru var. Kampta acaba netim nasıl artacak? Netlerle ilgili olan kısımda yorumlarınız nelerdir diye sorular geliyor. Netlerimiz artacak arkadaşlar. Onunla da ilgili kamp sonunda bir video çekmeyi de planlıyorum. Kampa başlarken netimiz kaçtı? Kamp bittiği zaman netimiz kaç olacak şeklinde o verileri kampa katılan öğrencilerimden ilk deneme ve son deneme şeklinde sizinle beraber paylaşacağım. Faydası olacak, motivasyon olarak da faydası olacak, çalışma olarak da faydası olacak, tekrar olarak da faydası olacak. O yüzden bu ara kampı tüm öğrencilerime tavsiye ediyorum. Kurum olarak da şöyle bir çalışmamız var. Hem kendi öğrencilerimiz hem de dışarıdan öğrencilerimiz de bu programa katılacak. Bilgi almak istiyorsanız bize telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi alabilirsiniz, kayıt yaptırabilirsiniz. Hatta görüşmek için de kurumumuza gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Mutlu kalın, esen kalın, hoşça kalın.